Bu gördüğünüz bir helikopter değil, uzman bir doktorun yıllarca uğraşarak kendi yaptığı bir hava aracı. Boş zamanlarını işte böyle gökyüzünde süzülerek geçiriyor.
Veci doktor diyorlar ama e, tabii ki e, gülüyorum.
Denizli'de yaşayan çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Levent Ceylan, çocukluğundan bu yana olan uçuş tutkusunu, motorunu ve pervanesini yurt dışından getirttiği hava aracıyla gideriyor. Adını Gyrokopter koymuş.
Ne kadar sürdü yapmak?
Uçak ve model e, helikopter pilotluğu uzun bir süre yaptıktan sonra artık acaba e, kendim uçabileceğim bir araç nasıl yapabilirim diye e, arayışa girdim. Araştırmalarımda e, bu hava aracıyla karşılaştım.
Doktor Levent Ceylan, sivil havacılıkta ilk uçağı yapan Vecihi Hürkuş'un ardından kendisinin bir hava aracı yaptığını belirtti. Gyrokopter kendisine altmış bin liraya mal olmuş ve bu hava aracı kendi sınıfında uçan tek alet konumunda.
E, tabii ki güzel bir his. E, çünkü e, bir kere e, çok ciddi bir emek var. beş altı yıllık bir emek var. Kalkışla ilgili e, benim eğitimsizliğim zamanında olan minik kazalar yaşadım ama çok ciddi sonuçlanmadı.
Ceylan kendisinin tasarlayıp yaptığı bu hava aracıyla elli metreye kadar yükselip iki saat uçabiliyor.
Veci doktor diyorlar ama e, tabii ki e, gülüyorum.